Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere bu hafta içerisinde arkadaşlar oyunumuza yeni bir güncelleme geldi. Dolayısıyla bu haftaki haftalık bonuslar ve indirimler çok fazla değil ancak yine yeterince bonus ve indirim bulunuyor. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Taypan. Araç gerçek hayattaki Hennessy Venom F beş adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir milyon dokuz yüz seksen bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Royale Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Monroe. Araç gerçek hayattaki Lamborghini Miura adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız dört yüz doksan bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise iki gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarışı oynamalı ve bu yarışları da ilk üç sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde ikinci gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Everon ki bu araçta ekstradan yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. İkinci aracımız Dominator G T X. Bu araçta da yine aynı şekilde yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. Ve üçüncü aracımız ise bu hafta oyuna yeni eklenen aracımız F R otuz altı. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Turismo Omaggio ve ikinci aracımız ise Asterope G Z. Bu araçlarda oyunumuza yeni eklenen araçlar oluyor arkadaşlar. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Vigero Z X Convertible, ikinci aracımız Aleutian, üçüncü aracımız Dominator G T, dördüncü aracımız Vivanite ve beşinci aracımız ise Impaler L X. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haberlerimize. Bu hafta oyuna gelen sonki Chop Shop güncellemesiyle birlikte oyunumuza yeni bir özellik eklendi ve bu özelliğimizin adı da haftalık mücadele. Bundan sonra her hafta oyunda bu haftalık mücadele yapabileceğiz ve eğer bu mücadeleyi tamamlarsanız on bin tecrübe puanı ve yüz bin dolarlık bir para ödülünde sahibi olacaksınız. Bu haftaki haftalık mücadelemiz ise oyunda bulunan herhangi bir survival'ı oynamalı ve bu survival'ın toplamda on dalgasını da tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde az önce saydığım ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan ücretsizlerimize. Bu hafta oyuna sadece giriş yaparak F yüz altmış Raiju Jeti için The Sprunk X Ecola livery'sinin sahibi olacaksınız. Aynı şekilde yine oyuna giriş yaparak Sprunk X Ecola Body Suite'inin de aynı şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Bunun dışında Sprunk ve Ecola temalı iki ayrı araç plakasının da yine ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Ekstra olarak oyuna yeni eklenen Turismo Omaggio aracı için Rockstar Motorsport adında oyuna yeni eklenen bir livery'nin de aynı şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Ve son olarak da oyunda bulunan Zentorno aracı için Rockstar Motorsport livery'sinin de yine ücretsiz bir şekilde kilidini açıp sahibi olmuş olacaksınız.
Bu saydığım ödülleri alabilmek için yirmi bir Aralık tarihine kadar oyuna en azından bir kere giriş yapmanız gerekiyor. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Keep the Pace adındaki oyun modunda iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod kısmında bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu görevde iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu oyun modunda oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Cypher adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Dominator G T X adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz Eudora adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Hotring Everon adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Italy G T B adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Osiris adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Hydra adındaki savaş jeti bu hafta için yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da Weaponized Konada adındaki helikopter bu hafta yüzde yirmilik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Gunman'da bulunan silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Combat Shotgun adındaki silahla yüzde yirmi beş, geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Ayrıca bu hafta güncellemeyle birlikte oyunumuza yeni bir silah eklendi ki bu silahın tam olarak adı Battle Rifle ve bu silahı şu an Gunman üzerinden satın alabilirsiniz. Yine bu da aklınızda bulunsun. Bombalar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm bombalarda yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Gunman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.